Evet arkadaşlar, Solo Bedwars videomuzun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben bir şeye bakmak istiyorum. Az önce başıma gelen bir TNT olayından dolayı. TNT nasıl 4 altın abi ya? Niye yani? Oyunda başlar başlamaz gelip TNT ile kesti bir tane çocuk beni. Yani TNT taktiğine kurban gittik. O yüzden TNT'nin ucuz olduğunu şimdi fark ettim. O yüzden şey yapacağım. Ona göre önlem alacağım. Yine direkt gelen olursa TNT ile geliyordur diye düşündüğümden dolayı birazcık daha farklı önlemler alacağım. Ama şu oyun başlar başlamaz niye herkes yanındakine gidiyor? Ben bunu anlamış değilim. Gelme yanındayım diye gelmek zorunda mısın? Gelme işte. 26 demir olacaktı doğru hatırlıyorsam. Alıştım artık. 26 demir 3 altınla başlıyorum her seferinde. Ama şimdi yani evet. Büyük balık küçük balığı yer muhabbeti gibi bir şey ol. Hayır. Kılıç almayı unutuyordum az daha. Lan nelere basıyorum ya? Heh. Şimdi ben pembeyim. Şu yandaki çocuk bana gelmezse çok memnun olurum. Çok mutlu olurum. İnşallah gelmez. Yatağını kaplamamış. Kesin TNT alıyor ama. Ya da oyunda değil, bilmiyorum. Neyse ben ortaya gideceğim. Aha gelmiyor hala. Çocuk yavaş oynuyor zaten. Sarı değil mi benim yanımdaki? Aynen. Bir yavaş oynuyor fark ettiyseniz. Tamam gelmiyor gelmiyor. Elmasa gitmedim de. Zümrüt'e gelmiş oldum. Elmasa da şuradan yol yapalım. Elmasa buradan yol yapmayalım. Bütün zümrütleri bir alalım. Kimsenin ortaya geleceğini sanmıyorum ben şu anda. Herkes millet birbirini kırıyor zaten. Kıran kırana. Bize gitmiyor değil mi çocuk? Bize gidiyorsa yetişmem gerekir çünkü. Tamam, sarı hala tahtadan şeyini diziyor base'inde. Şuradan hemen çekelim ortadaki zümrütleri. Bu iyi olacak. Bu zümrütleri almamız çok iyi olacak. Gelen mi var? Yok. Tamamdır. 8 zümrüt gerçekten iyi olacak. Zırh yapmamıza yetecektir elmas zırh. Elması giden yolda şuradan yapacağım abi. Buradan. Adam ne yapıyor öyle oraya? İnşallah düşmem ya bu esnada. Üzerimde çok fazla zümrüt var çünkü. 20 saniye sonra. 5 tanesi yetiyor mu acaba keskinlik veya başka bir şey basmak için? Bak gitti adamın üstüne TNT atacak kesin. Herkesin yaptığı taktik. Bilmiyorum. Her neyse şimdi şuradan hemen zırhımızı basalım. 6 zümrüte 2 zümrüt de şimdilik kalsın. Yani görünmezlik için kullanacağım bir an gelir elbette ama. 2 4. Tam elmasın da bir tanesi kalsın. Tuzağa gerek yok. Dönmem ben kolay kolay base'e. Kırarlarsa kırsınlar kafasında oynarım muhtemelen. Altından kılıç alınıyor mu lan? Alalım yani. Niye almayalım ki? Şunu sandığa atalım. Bunu da sandığa atalım.
Bence her şey okey şu anda. Gidebiliriz herhangi bir yere. Ama şey yapalım ya. Kazma balta alalım. Kazma balta almadan da olmaz. O yüzden azıcık daha beklemem lazım. Yandaki lavuk ortaya mı gitmiş? Oradan benim buraya mı gelmeyi düşünecek? İyi. Ben de oradan oraya ona giderim yani açıkçası. Evet geliyor hatta. <laughs> Öyle bakarsan atarlar kardeşim yani. Öyle de bakmazsın ya bu arada. Bir alev topu daha çekelim. Bir tane ne çekecektik? Daha da ağzını kırayım ya. Neyse var hala yeteri kadar. Kazma. Geri kalan at sandı at. At bunu da at bunu da at bunu. Aa, çocuktan altın elmas geldi bir de çocuktan. Çocuktan gelen elmaslarla zırh basalım. Kaçtı bak, görüyor musun? Hemen. Topuk. Alev topumuz da var. Bundan da var. Bundan da var. Bundan da var. Hadi bakalım. Sarıyı kırma challenge. Sarı çünkü ortada bir yerde. Aa, sarının yatağını turuncu kırmış. Kıran kıran oldu yine. Turuncu ile pembenin yatağı kaldı. Turuncu benim yatağımı kırmaya geliyor. TNT mi deneyeceksin? Alırım ki ben bu çocuğu her türlü. Yapılıyor bir de. Bir de havada vurmayı denedi. Öyle bir dünya yok kanka. Öyle bir dünya yok. İyi savaştın, teşekkürler ama öyle gelip göz göre göre kırmak yok yani. Bu çocuğa counter saldırıya kesin gitmemiz lazım arkadaşlar. Çocuk çünkü kötü oynamıyor. Çocuk kesinlikle kötü oynamıyor. Karşı saldırıya kesin gitmem lazım. Şöyle bir şey yapmam, gitmem lazım o turuncuya benim. O turuncu da T nerede onun base'i? Yuh. Ortadan gitmek daha mantıklı galiba ya. Ama ortaya yolu yok onun muhtemelen. Ben nasıl gideceğim acaba ona? Ya beni kırarlar bu esnada arkayı bıraktığım için ama. Şansımı dene... Oğlum turuncu nereden gelmiş? Bir yatak kıra kıra dolanmış bak şurada. Pezevenk. Gördü mü lan beni acaba? Hadi bakayım. Kıracağım, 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 kıracağım ben bu çocuğu.
Ben de kırıldım ya. Ben de kırıldım işte, bu iyi olmadı. Çocuk ölümüne direniyor ama ölecek. Öldü. Benim de arkadan kıracakları da biliyordum. Şimdi herkes tek bir şekilde sıkıntılı bir şekilde kaldık mı? Evet. Şimdi ortaya gidiyorum abi. Ben direkt ortayı benim almam lazım. Ortayı net benim almam lazım. Elmas kılıç falan çekmem lazım ortaya alıp. Adamları sonra avlamam lazım. Üstünlüğü vermemem lazım hiçbir şekilde. Bu oyun böyle alınır. Elmas kılıcı var. Ben bu çocuğu keserim ya. Keserim ben bu çocuğu, süper. Birini attım, bir tanesi kaldı şu an bana karşı. Ölmeyecek sandım yani. Hiç 6 tane bende de hemen elmas kılıç çekebilirim ben de şu an gidip. 2 tane de buradan aldım. O 1v1 kaldım. Bir dakika, o çocuk AFK'ydı. Oğlum bu çocuk daha sıfır lan, hiçbir şey yapmamış lan çocuk. Ben bu çocuğu da alırım, winimi alırım, giderim kardeş. Ama ne olur ne olmaz arkadaşlar, beni biliyorsunuz. Bir tane videoda kendi kendime düştüm. Riske etmemek için dikkatli bir şekilde davranacağım. Hani riske etmekten harbiden istemiyorum riske etmek. 7 elmas. Daha basacak. Oğlum kılıç basmamış mıyım? Ben kılıç basmamış. Basmış mıyım? Basmış mı? 8 zümrüt, hemen bir tane elmas kılıç. 2 zümrüt, 4 zümrütte de Ender Pearl mü görünmezlik mi? Görünmezliğim var, Ender Pearl alalım. Alev topu alalım. Şundan alalım, bundan alalım, şundan alalım, bundan alalım. Yatağını kırmamıza gerek yok çocuğun. Bunları şuraya koyayım, bunları böyle koyayım, gideyim. Şurada çocuk şu anda, gördünüz değil mi? Blokları koyarak ilerliyor. Çok büyük bir üstünlükle saldıracağım çocuğa. Elmas kılıç, elmas set. Bu ne oğlum? Ciddi misin sen? Ciddi misin sen? O kadar seri attı ki bir tanesi kendine sekti. Abi easy win ya. Aldık arkadaşlar. Bedwars videomuza solo Bedwars serimiz olabilir artık. Güzel bir like alırım yani. Beni biliyorsunuz, çok fazla iyi değilimdir oyunda ama bu sıralar birazcık zorlayarak ve düşünerek, taktik yaparak oynuyorum. Yanımdaki adam bana gelmiyorsa mesela ona gitmiyorum. O bakın fark ettiyseniz o adama uzun süre gitmedim sarıya. Sonra kestim sarıyı. Sonra kaldığımda kestim yani. Beni de o kırmıştı muhtemelen arkadan o esnada. Çünkü Turkuaz AFK'ydı. Ya taktik yaparak oynadığım zaman birazcık avantajlı olabiliyorum. Normalde Bedwars challenge'larda, dörtlü girdiğimiz challenge'larda ben challenge'daki tüm takımlar eşit olsun diye hiçbir zaman taktik yapmıyorum. O 3 kişi, 3 arkadaşımız ne yapıyorsa onu yapıyor. Ben dümdüz dümdüz ortaya gidip saldırıyorum genelde. Böyle ara sıra yardımcı oluyorum onlara. Düz orta seviyede oynuyorum ama tek başımayken kötü oynayacağımı sanmıştım. Bu seriyi yaparken sinir krizi geçirme serisi olacağını düşünmüştüm. Çünkü oynayamayacağımı, kötü oynayacağımı falan düşünüyordum. Bu arada hala Skywars için geçerli. Skywars oynasam kesin başaramam bu arada. Ama hiç öyle olmuyor yani, gayet güzel oluyor, iyi oluyor. Gayet de oynayabiliyorum. O yüzden deli bir like bekliyorum sizden. Abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.